Zorlayıcı düşüncelerle başa çıkmak. Nasıl başa çıkabiliriz? Bu düşüncelerle başa çıkabilmek için ilk adım onların bir düşünce olduğunu kabul etmek. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Diyelim ki aklınızdan sizi zorlayan ve belki o anda kalmanızı zorlaştıran bir düşünce geçti. Belki önemli bir sınavdasınız ama aklınızdan bambaşka bir şey geçiyor. O yüzden de odaklanamıyorsunuz diyelim ki. Öncelikle aklınızdan geçen düşünceyi kabul edin. Kendinize şunu söyleyin. Şu anda aklımdan sınavdan başarısız olacağım düşüncesi geçiyor. Aslında bunu diyerek biz ne yapmış oluyoruz? Bu durumu, bu düşünceyi dışsallaştırmış oluyoruz. Onu bir gerçek olarak kabul etmek yerine onun bir düşünce olduğunu kabul etmiş oluyoruz. İlk adım aslında düşüncelerimizle başa çıkabilmek için ve o düşünceyi bir gerçekmiş gibi algılayarak kaygılı bir hayat yaşamamamız için ilk adım düşüncemizi fark etmek ve bunun bir düşünce olduğunu kendimize hatırlatmak.